Şimdi sevmenin yetmeyeceği durumlar elbette vardır. Evrensel kötülükler, evrensel zararlar, hani ciddi psikolojik şiddet, hani fiziksel şiddete girmiyorum zaten, yürüme seçenek bile değil.
Evet, evet, tabii ki.
İşte sadakatsizlikler, eşlerin bu konuda bir hassasiyeti varsa hani buna açık olan çiftler de olabilir. Yani herkes kendi o ilişki dinamiğinde karşı olduğu bir şeylerle yüzleştiğinde ya da karşı karşıya kaldığında ilişkisini bitirmek istemek de elbette haklı. Canı sıkıldığı için de bitirebilir böyle tabii ki ama şöyle bir durum var. Çok fazla seçeneğimiz var ve birebir istediğimiz gibi bir şey, bir adam ya da kadın, hani hangisiyle ilişki yaşıyorsak bir yerlerde bizim için inşa ediliyor ve biz onu bulacağız. Hepimiz böyle zannediyoruz. Daha yeni nesil daha da böyle kesinlikle.
Paket servis.
Yani şimdi istiyoruz ya pizzamızda işte şu olsun bu olmasın var ya bu menülerde şu malzemeleri çıkar bunları ekle.
Evet, evet.
Gerçekten böyle bir insan bir yerlerde yaratılacak ve işte Fatma için bir tane, işte Zeynep için bir tane, Ali için bir tane, Ayşe için bir tane ve bir gün böyle balkondan onların <laughs> önüne düşecek sokakta yürürken.